Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam devam etti. Allah Celle Celaluhu katında yükselmek için şu iki şey yap. Ne demek? Allah Celle Celaluhu'nun katında yükselmek istiyorsan şu iki şey yap. Yani Allah indinde derecenin yükselmesini istiyorsan, Allah Celle Celaluhu indinde itibar gören bir kul olmak istiyorsan, meleklerin sana dua etmesini istiyorsan, bu da acayip bir şey. Melekler günahsızlar. Günahsızın yaptığı dua makbuldür. Ne diyor? Allah Celle Celaluhu katında yükselmek istiyorsan şu iki şeyi yap. Arkadaşlar hepimiz bunu istememiz lazım. Yani hep şunu sohbetlerde söylüyoruz. Yani cennetin en alt derecesine talip olmayalım. Bırakın onları başka ümmetler alsın ya. Ya biz ümmeti Muhammediz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam alemlerin efendisi. Biz daha fazla derecemizi yükseltmek için habire Allah Celle Celaluhu razı olduğu işler yapacağız. Allah Celle Celaluhu razı etmekten başka bir maksadımız, bir amelimiz, bir işimiz olmaması lazım ki İnşaallahurrahman yarın bir gün cennete girdiğimizde alttaki insanlara bakarak Ya Rabbi sana şükürler olsun ki ben yaptığım amellerden sebep derecem yükseldi. Kimse ameliyle cennete giremiyor. Rabbimizin rahmetiyle girebiliyor. Ama amellerimiz cennetteki derecelerimizi yükseltecek arkadaşlar. İyi anlayın burayı. Ne dedik? Allah Celle Celaluhu katında yükselmek isteyen şu iki şey yapsın. Bir, sana karşı cahillik yapana. Arkadaşım, cahillikten maksat şudur. Bilmemek. Mesela çok basit bir örnek vereyim. Allah Celle Celaluhu indinde en büyük günahlardan ikincisi iftiradır. Şimdi bir adama iftira atmak çok kolaydır. Laf ağızdan bir kere çıkar, gerisi yuvarlanır gider. Peki bu nedir? Bunun adam gerçekten karşılığını bilse, iftira atmanın cehennemdeki azabını görse, bir insan bir insana iftira atar mı? Atmaz. Bu işte cahilliktir. Bir adam sana cahillik yaparsa, ne bileyim kötü söz söylerse, sana küfür ederse, sana hakaret ederse, sürekli sana karşı bir karalama peşinde olursa, sürekli, bak benim yanına, sürekli bunu yaparsa bu adam cahildir. Peki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor biliyor musunuz? Ona karşı diyor yumuşaklıkla karşılık ver. Allah Allah. Mesela bir adam sana habire geliyor. Yav mesajlar bilmem neler, sen şöylesin sen böylesin. Habire sana geliyor. Ya mübarek adam ne yapacaksın? Çok basit.
Bak şimdi birazdan örnekler vereceğiz. Birazdan örnekler vereceğiz. Şimdi hatta örnekleri şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Örnekleri baştan verelim. Sonradan konuyu toparlarız Allah Celle Celaluhu'nun izniyle. Sana diyor cahillik yapana karşı yumuşaklıkla cevap ver. Hazreti Hüseyin Efendimiz, Rabbim şefaatine eylesin radıyallahu anh, bir gün yolda giderken sahabe efendilerimizle, tabiinle bir adam geldi. Hazreti Hüseyin Efendimiz'e sövmeye başladı. Ama nasıl sövüyor? Yanında sahabiler var. Bıraksa adamı parçalayacaklar. Bak Hazreti Hüseyin Efendimiz radıyallahu anh diyor ki dokunmayın. Diyor ki eğer diyor ben senin dediğin gibi biriysem Allah beni affetsin. Ama ben senin dediğin gibi biri değilsem Allah seni affetsin. Bak ne güzel bir söz. Ben öyle saydığın gibi biriysem Allah beni affetsin. Ben kötü adammışım. Ama değilsem Allah seni affetsin. Bak yumuşaklık bu ya. Bir kere Hazreti Hüseyin Efendimiz radıyallahu anh, Rabbim şefaatlerine nail eylesin, amin. Böyle e, makam sahibi kişiler geldi. Masada oturuyor işte eşraftan yetkili kişiler. Kölesi geldi. Çorbayı olduğu gibi Hazreti Hüseyin Efendimiz önüne döktü. Aman ya Rabbel alemin. Ya mübarek adam, orada bir sürü eşraf var. Gelen giden makam mevki sahibi adamlar var. Sen ne yaptın böyle? Yani onu ben söylüyorum. Sen ne yaptın diyorum yani. Hazreti Hüseyin Efendimiz döndü adama, kölesine bakarken köle hemen ayet okudu. Vel kâzimînel gayza. Bak. Hem köleye bak, ayet okuyor ya. Vel kâzimînel gayza. Onlar dedi öfkelerini yutarlar. Ayetin başında şu geçiyor. Cenneti hak edenler, cennetin adamları. Tarif ederken Allah Celle Celaluhu diyor ki vel kâzimînel gayza. Onlar öfkelerini yutarlar. Bak şimdi. Hazreti Hüseyin Efendimiz tamam dedi, öfkemi yuttum. Dedi öfkemi yutmamla olmaz. E ne yapacaksın? Tamam dedi. Bir şey demiyorum. Kızmıyorum. Bir şey demedim sana, tamam. Hayır dedi, olmaz. E daha ne yapayım? Köle bir daha ayet okudu. Affedecek, ihsanda bulunacak diyor. Allah Allah. Tamam dedi, seni azat ettim falan kölemle dedi. Cariyemle dedi, nikah ettim dedi. Nikahını kıyacağım dedi senin. Muhabbete bak. Ya ortama bak. Sana karşı cahillik yapana. Buradaki ahlakımız Hazreti Hüseyin Efendimiz gibi olacak. Sana karşı yapılan bir çalışma varsa, baktın alak, seninle alakalı bir problem var. Ortada bir sıkıntı var. Cevap vermene gerek yok kardeşim. Niye muhatap olacaksın ki? Cevap verirsen karşındakinin seviyesine düşersin. Bu, bu kelimeleri kafanıza yazın arkadaşlar. Yani sen o, o meseleyle senin alakan yoksa, o meseleyle senin dahil yoksa konuşmana gerek yok. Problem yok burada. Peki ikincisi nedir? Sana vermeyene ihsanda bulun. Ne demek? Şimdi adam sana Bir şey vermiyor. Bir şey vermede maksat arkadaşım ne olur? İşte para olur. Ee, başka ne diyelim? Borç olur. İkram olur. İyi anlamak lazım böyle bak şimdi. Buradaki mevzu şu. Sana vermeyene ihsanda bulun. Adamdan bir şey talep ettin. Adam diyor kardeşim ben diyor benden bir şey bekleme. Şimdi benden bir şey bekleme demek ne demek arkadaşım? Türkçesi ben cimriyim demek. Ama diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sana vermeyene sen ver. Bak amellerin en üstünden bir şudur arkadaşım. Sana gelmeyene gitmek. Hadis-i şerif bak. Sana gelmeyene gitmek. Sana vermeyene vermek. Sen vereceksin kardeşim. Adamdan mesela bir şey istedin. Ya komşu falan bir şey lazım be. Versene bana bunu. Ya kardeşim git. Benden bir şey alamazsın. Adam sana sert yapıyor. Ne yapacaksın kardeşim? Yarın bir gün o sana gelsen buyur komşu sıkıntı yok. Ya da baktın adam bir şeyle böyle cebelleşiyor. Ama o sana yardım etmiş. Olsun. Komşum bir şey lazım mı? Kardeşim bir şey lazım mı? Ya da sen çok dardaydın. Gittin borç dedin vermedi. Allah Allah. Şimdi baktın o darda sağda solda duydun ki borç arıyor. Sen git ona borç ver. Sen eğer imkanın varsa. İşte güzel ahlak budur. Sana vermeyene ihsanda bulun. Sana karşı cahillik edene yumuşaklıkla, hilimle cevap vereceksin. Olay kapanacak. Yani burada arkadaşlar şunlara dikkat etmemiz lazım. Çoğumuz bu sıkıntıları yapıyoruz. Hemen yükseliyoruz, hemen bağırıyoruz. Gerek yok. Sen konuş, ilmi konuş. Cevabını ilmi olarak ver. Allah Celle Celaluhu sana bunun karşılığını illaki verecek. Sabır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyurdu? Mahşer günü amellerin en üstünü güzel ahlaktır. Tartıda en ağır gelecek şey güzel ahlaktır. Rabbim Celle Celaluhu bizi ahlakı güzel olanlardan eylesin. Rabbim Celle Celaluhu bizleri Habibi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın o güzel ahlakı ile ahlaklananlardan eylesin. Rabbim Celle Celaluhu her türlü kötülükten, fitneden, pislikten bizi bozukluktan muhafaza eylesin. Rabbim Celle Celaluhu bizleri sabreden kullarından eylesin. Amin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.